Okumuştum, hepsini okumuşum. Tamam, süper o zaman. Aşırı iyi. Ha, bu mu? Bunu izlemedim. Aykut'un videosunu ben geçen yayından beri bekletiyorum. Emir Things Twitch Prime'le abone olmuş. Emir hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
TikTok, virüsün getirdiği kaosla birlikte iki milyar indirime ulaşan, binlerce efektle her şeyi altmış saniye içinde çekebileceğiniz video paylaşım platformu. Başlarda kimsenin arkasında R G B ışığı olmadan kurgusuz ve lip sync'den oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı.
Bizi keşfete düşürmüyorsun. Senin gibi programın am-
Flash'tan daha hızlı yükselen TikTok ve algoritması durmadan insanları ekranı kitlemeye yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu. Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beğeni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla yüz yedi milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra düşündüm.
Wow.
Gerçekten TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı? Tamam, başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlki cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardı ve tight'ı kafama kadar çekerek izlenme almak kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan birebir çalındığını ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum. TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı.
Arkadaşlar, açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabında içe çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak.
Tamam, her şey hazır. Bir hafta sürem var ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek.
Hadi bakalım.
Kullanıcı adım, aslında olmadığım yer, ben insanım testi, ilgi çekici bir yüz, güzel bir profil dizaynı ve içerideyiz.
Karrayı tersten oku.
E, evet, büyük bir hata olacak.
Hadi bakalım.
Tamam, saat şu an gece on iki geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi hayal edin. Onu yatakta T-Rex gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak, okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi. Tamam, ikinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. otuz saniye noktaya baktırıyorum, sonra elleri falan dalgalanıyor işte, ne bileyim öyle bir şey. Sanırım bu iyi izlenebilir. Bütün gece yabancılardan video arakladım ve üç yüz bir takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi.
Wow.
Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün doğumu var. Günaydın. Sadece üç saat uyuyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım.
Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video beş saatte yüz bin izlendi ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım.
Nasıl?
Gerçekten beklenmedikti. Tamam, üç tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey. Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Small waist pretty face with the big bang.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Evet, tek yapmam gereken düet.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı deriler, yanında kırk iki tane fotoğraf var. Altında mor var, üç tane mor. Üstünde de bir de altında gri tight var. Sizi yıldızlar götürsün her şey bakıyor.
Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Zorbalık ne alakası, zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak, başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı bir virgül iki milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi, adamı bir milyon izlenmiş.
Oha!
Nasıl olabiliyor böyle bir şey? bir virgül iki milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam altı bin takipçi oldu. Her yer onu paylaşıyor. Ben, ben ne ben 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 neredeyim? Ve o kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki arama kısmında ben bile çıkmıyorum. Hiçbir yerde yokum. Algoritmadan tamamen silindim. Deney gerçekten kötü gidiyor.
Aa!
Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği, ödünç aldığı bir market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım. Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu.
Neredeyim lan ben?
Ama garip bir şey var. İki videoda yüz bin izlenmeyi geçmiş ve yirmi bin takipçi olmuşum. TikTok'u gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir... Dün attığım düet silindiği için yine düet videosu attım.
Aa, telefon
Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Even aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beğeni aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi.
Şu an kayıtta mıyız?
<laughs> Yok artık.
Videoyu kopyalamaya hazırdım.
İlk defa Omegle'ye giriyorum.
Vales ne yapıyorsun Vales? <laughs>
Tipiniz.
Gerçekten mi? Selam. E, tuvaletteyken aklıma TikTok geldi ve sanırım çok saçma bir şey yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba on kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve tuvaletten sonra tartıldım. Kilom aynıydı ama bunu kurgulamam lazım. Çanta, içine on kilo un ve kurgu videomuz hazır.
Ay!
Kesin tutmayacak. Evet, TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla altı saatte bir milyon izlenmem ve otuz bin takipçi olduk. Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı.
Aman Allah'ım.
Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak.
Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz.
Daha sonra I P adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker...
<laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu ve bize gerçekten herkese hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım.
Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Tamam, başlıyorum o zaman.
Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam. Bir daha girmeyeceğim.
Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum. Video üç milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram sayfası paylaşmış. Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kaan, bana TikTok fikir lazım.
Dur bir de ama biraz düşünmem lazım.
Oğlum niye beatbox yapıyorsun?
Şimdi bir diyalog olması lazım. Annenle ilgili falan böyle. Annene falan söyleyeceksin. Sevgilimle yeni ayrıldım. Kameraya depresif falan bak, tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekrana. <laughs>
<laughs> Bro. Günaydın. Dün gece yatmadan önce üç tane daha video attım. Dün attığım videolar yüz bini geçmiş ve kırk üç bin takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu iki saatte sekiz yüz bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladım. Ve TikTok'ta saatler içerisinde on binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete düştük. Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı. Ve videoyu tek yaptıkları şey aslında şekilli yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti.
Selam.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. D M'den ise birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sanırım bir şeyleri kanıtlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi. Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım bir sürü içerik var.
Wow.
yetmiş altı bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video.
Denizde ne yapıyorsun lan? Yüzüyor musun?
Üstünü değiştirmeyle alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirisel bir sistem videosu. Sakın esnemeyin deneyi videosu. Kimse beni beğenmiyor videosu.
Beni kimse beğenmiyor.
Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Daha çok içerik, daha çok içerik çalmalıyım.
Sakın esnemeyin videosu.
Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son kırk sekiz saatte toplam on dört tane video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve paylaşıldı. yüz üç bin takipçi olduk ve bir buçuk milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma son vereceğim. Bir hafta boyunca TikTok'ta çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik, aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopya ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlarda random atmak ve övgü tükürmekti. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir sorun. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların Kurgu olması çok büyük bir sorun. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir sorun. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar. Tek yaptığı emek hırsızlığı ve yalan videolar olan içerik üreticilerine beğeni atıyorlar. Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar.
Saniye hoş geldin.
Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam, tamamen yabancılardan aldığım Omegle videosuyla ünlü olabiliyorsam ortalıkta yüz binlercesi halen içerik üretmeye devam ediyordur.
Çok güzel olmuş.
Senden sadece bir isteğim var. Lütfen böyle bir insana dönüşme ve böyle insanları sosyal medyadan sil.
Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten hesap gitti mi bu arada? yüz T L'ye geldi bakalım. Canım ablam iyi yayınlar, izlediğim tek yayıncısın. Ee, sadece sana bağış yolluyorum. Keşke gerçek ablam olsaydın. Çok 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 başarılısın. Daha iyi yerlere gelirsin. Umarım bu arada saçın süper olmuş. İyi yayınlar demişsin. Doğuş'cum yüz T L göndermişsin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bu arada eğer bir şey yazılıyorsa chatte şu an takip edemiyorum chat. Doğuş'cum desteğin için çok teşekkür ederim. Umarım her zaman bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü izleyebilirsin. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü destek olabilirsin.